Rize'nin Çamlıhemşin ilçesindeki doğa harikası Ayder Yaylası koronavirüs salgını nedeniyle son yılların en sessiz günlerini yaşıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptığı açıklamalarla cumartesi günleri kısıtlamaların kaldırıldığını duyurmuştu. Cumartesi günleri kısıtlama olmamasını fırsat bilen turizmciler ise umduğunu bulamadı. Ayder Yaylası kısıtlama günlerinde olduğu gibi yine sessizliğini korudu.
Zaten doğasıyla harika bir yer ama pandemiden dolayı tabii ki de çok sessiz, ruhsuz. Yani öyle. Aman aman beklentimiz yoktu bu pandemi döneminde. Kar bekliyorduk evet, yani ne bileyim bu kadar da düşünmemiştim ama kesinlikle aynen öyle, arkadaşlarla gelelim biraz kafa dağıtalım dedik. Evlerde tıkılı kaldık biliyorsunuz.
Yasaklar kalktı, Allah'a hamdolsun bir şeyler oluyor yani, yaprak kıpırdıyor. Sezon çok zayıf yani. İnşallah Ramazan'dan sonra bir şey olur yani.
Eğlencemiz biraz yarım kaldı. Evet, daha fazla bekliyorduk ama yanılgıya uğradık.